Arkadaşlar elmasım <laughs> görüyorsunuz, gördüğünüz üzere elmas var bayağı. İlk önce bir mağazamıza gidelim. Orada ilk baş ücretsizimizi açacağız. Sonra arkadaşlar ben bunu açmak istiyorum. Yani elmasım bunu yetiyor. Kaç tane açabiliyorum? 3 tane. Bunu da açmak isterim de. Yani pahalı. Zor. O yüzden bunu açacağız. Ama ilk başta ben bir şu saç çarkını deneyeyim. Bismillah. Bakalım. Allah'ım güzel bir şey çıksın ya. Özel çıksın. Hadi dur. Ya oyunun yaptığı şeyi görüyor musunuz ya? Bu ne ya? Ya gel. Takalım hadi. Takamadım neyse. <laughs> Ona sonra bakarız. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız ama yani şey de çıkabilir, güzel de çıkabilir, bilemiyorum. Çok kararsızım. Ya da arkadaşlar şey yapacağım bakın. Yani buradan çıkalım bir. Pardon, turnuvalara girecektik. Turnuva. Heh. Evet, turnuvaya gireceğim, oradan elmas kasacağım. Bilmiyorum. Ha yok arkadaşlar ya, turnuvada da çok uzun kasılır. Bence gelin biz hemen 3 tanesini açalım. Bu da güzel de uygun da. Güzel açıyorum hem de. Yani bir tane çıkma şansı var. O yüzden Bismillah. Bismillah diyerek açalım. Bismillah. Hadi lütfen güzel bir şey. Özel çıksın. Oh tam bu güzelmiş. Hadi lan güzel. Özel çıksın ya da efsanevi. Son. Bundan sonra yok. Ama artık aha gittik özelde. Şu efsanevi çıksaydı bari. O çok iyi. Ben bunu kullanacağım. Çıkanı kullanacağım. O elmasla da şeye gireriz. Turnuvalara. İşte efsane değil mi? Evet. Bunu kullanalım. Buradan bunu kullan. Buradan bir şey alabiliyor muyum? Bu ne? Yok. Bir şey alabiliyor mu diye biliyorum ben buradan. Bundan sonra ben de var. Oo, ne yapıyor bu? Oo, fırlatmayı. Çok iyiymiş bunlar. Acayip güzeller de. Ben bunu istiyorum ya, kaymayı. Niye hiçbir şey istemiyorum. Hadi bakalım. O zaman bir turnuva patlatalım. Buna gireceğim tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim. Diyerek girdik.
Karakter güzelmiş. Şöyle döndürelim. Neyse, ilgilendi oyun. <clears throat> Of. Ya bilindik diyeceğim de hayatta çıkmaz. Bilindik ama zormuş. Blok Dash Legend'da değil. Ben ya bunu geçerim diye düşünüyorum ya ama vurmazlarsa tabii. Baksana arkadaşlar. Şuradaki insanlara bakar mısınız? Hani buradaki insanlar normal bir insana benziyorlar mı? Atlayamadık. Gidek ya. Bak o Blue da. Şöyle bir geçeyim. Bakın gördüğünüz üzere. Bir <laughs> tamam, kazandık. Çok iyi. Gitti bayağı kişi. Abi turnuva azmış. Az kişili. Oo, şu an biz böyle olamıyoruz ya. İnşallah birinci oluruz. Ben başka bir şey istemiyorum. Ha, ben blok değiştirmişim full. Neyse, o da iyidir. <laughs> 4 kişi elenecek. 4 kişi arasında kalalım. Yeni elmas alacağım da. Bir tek ya. Şöyle. Biri gelemiyor mu değil mi? Ay, altın iskeletten korkulur ya. Şöyle kıralım. Ya iki kişi düşmüş diyecektim. Kimse düşmedi mi? O birini vurdu. Geri git, geri git, geri git. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bir kişi daha ölürse var ya çok iyi olur. Kendisi de öldü. Deli. Beni öldüreceğim diye kendisi de öldü. Ayrılalım. Elmas aldım diye biliyorum ama. Yine de bayağı dayandık. Değil mi? Kurtaracak mı elmasımı? Elmasımı alayım. Cidden vermiyor mu? Veriyordu sanki bir ara. Allah Allah. Bunu alalım.
Neyse. Tekrar bir turnuvaya girelim. Bence yok ya, blok sen devam bu oğlum. Çekilmez ya. Umarım maçı alabiliriz ya. Başlıyor. Kesin blok dash çıkacak. <laughs> Dedim ben. Şimdi ya birinci olursam çok iyi olur da. Yani buradaki insanlar sıkıntı. Bazıları deli dehşet oynuyor. Bakın. Mesela. Ops. Ölüyorduk az kalsın. Hop, şu yıldırım ne ya? Al, atacak da korktum ya. Yok ya. Yok. Yani olmuyor. Çok zor. Neler? Turnuva. Mesela buna gireceğim. Elmaslar gidiyor. Yavaş yavaş. Düzgün bir şey çıksın ama ya. Ama ne oldu lan? <laughs> Heh. Bu ne oğlum? Bunu bilen var mı? Arabanın üstünde mi duracağız? Yoksa ileri doğru mu gideceğiz? Ne? Ölüyordum. <laughs> Adam vurdu. Görüyor musunuz? İtmeye çalıştı.
Hala bir gene oyundayız. Ölmedik, yaşıyoruz. O çıkarsa az önce bir tane şey gördüm var ya. O çıkarsa kesin kaybettik. Burada ne yapıyoruz? Gram bir fikrim yok. Ciddiyim bu arada. Bunların içine mi gidiyorum? He, olay şimdi kavrandı. Yani abuk subuk oyunlar gelmiş ya. Arkadaşlar ben daha turnuva oynamak <laughs> istemiyorum. Kaybediyoruz hep. Böyle turnuva mı olur? Turnuva dedim, adam akıllı bir turnuva olacak. Bir tane adam akıllı bir oyun girelim. Düzgün çıksın ne olur. Güzeldir. Ben bu haritayı severim. Kısa. Yani bana öyle geliyor. Herkes uçtu. Al işte. Sağdan. Hı. Şaka ya. Şaka gibi. Oğlum. Bak haritayı seviyorum dedim. Atlayamadık. Yavaş gelen top beni nasıl uçurdu ya? Kaybettim gibi hissediyorum ama. Evet bak kaybettik. Yok ya, bugün şans yok bende. Niye her şeyi kaybediyorum? Kostümden dolayı kesinlikle. Ben bu kostümü çıkaracağım benden sonra. Hiç güzel kostüm değilmiş. Kostüm giydiğinden beri kaybediyorum. Ayrıl. Düzgün bir şeyler giymek istiyorum şu anda. Ya ne kadar kötü bir kostümsün. Al şunu ya. Başka bir şey yok ki. Şunu takacağım. He. Lan önemli. Altınlı altınlı parıltılı var. Takalım. Hı. Oyunda. Güzel, kesin kazandım. Oldu maç.
Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar bu videoya abone ve like atarsanız çok sevinirim. Yani 2 aboneyim şu anda. 3 abone olmak istiyorum. Bu video birden karşısına çıksın ne olur. <laughs> Yürüyemiyorum ya. Gel gidelim. <laughs> Hatta kucakladım gidiyoruz. Loves. O geçtik. Tam birinci olduk. Yine adam havada kaybetti be. Kesin birinciyim bu arada. Böyle kendime çok eminim. Hay bismillah. Güzel bir şey. Al işte. Keşke bunun diğer ikisi çıksaydı ya. O daha iyi en azından. Bunun ilk bölümünü hiç sevmiyorum ben. Mesela. Ya o bence benim hatamdı ama neyse. Mesela bakın. Aa, ne oluyor lan? Aa, çok kötü şeyler yaptım az önce. Kez kaybettim ama. Aa yok, ben bugün hiç şeyimde değilim herhalde. Ne oluyor oğlum, ben niye bu kadar kötü oynuyorum bugün? Aa hakikaten. Aa ne oluyor lan? Bugün çok kötü şeyler oldu bana. Evet, ben buna düşmedim de. Ne oluyor oğlum bana? Tamam, benim kesin bu benim hatamdı, ondan eminim bu arada. Sıkıntı yok da. İlk başta ne oldu bana? Aa. <laughs> Arkadaşlar. Neyse. Bugünlük bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Süremizin doldu. Sizler de keyif aldıysanız eğer. Ben hiç keyif almadım çünkü. Hep öldüm, kazanamadım. Yani lütfen bir abone olur musunuz? Like atar mısınız? Çok sevinirim. Yani 5 abone olmam lazım. Her gün kitleyi büyütmek isterim. Sizlere görüşmek üzere diliyorum.